Merhaba dostlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar. Hangi zamanda diliminde izliyorsanız güzel geçmesi dileğiyle. Bugün size iki bilgilendirme yapacağım. İki konu başlığı adı altında bilgilendirme yapacağım. Ee, bu bilgilendirmem e, öncelikle çok galerici dostlarımız aradı. Bu spotçular biz miyiz? Kim bu spotçular? Açıkla diye. Spotçular kim? Spotçular, siz de aslında biliyorsunuz da, bu piyasayı kahpece kullanan iki bin on dokuz modele yüz elli milyar isteyip sıfırı yüz yirmi milyar olan arabaya isteyen ki, yüz yirmi milyar sıfırı yüz elli milyar isteyen kahpeleri dedim. Ben bunları kahpe bile belki az olabilir de bunlar. Bunları, bunları kimler yaptı? Bakkalı yaptı, çakkalı yaptı, galerisi yaptıysa o da aynı şey. Bayiler aldan bir yandan verdi. Onlara da kim yaptıysa bunlara diyor spotçular. Bunun altını çizelim. E, spotçu dediğim kesim türevleştirebiliyoruz. O da bariz belli, sarı ilanlarda gözüküyor, belli. Bir de e, yorumlarda e, döviz ne oldu? Uçtu. Sanki döviz çıktığında çok sevinen kesim de var. Yani bunu da anlamış değilim. E, döviz çıktı. Eğer ki video, videomu baştan sona kadar izlemiş olsaydı bunu sormayacaktı bana. Çünkü e, biz Türkiye e, Cumhuriyeti'nde bizim ihraç eden tüccarlarımız var. Döviz bu kadar geri gelince zarar ediyorlar. Yani bir anlamı kalmıyor. Buna istinaden devletin müdahale edeceğini ben zaten bir önceki videomda söylemiştim. Bu onun düzeltmesi. Yani çok da heveslenmesin diğer kesim. Ee, bu şekilde bu aydınlatmak istedim. Spotçular bu. Döviz ise düzeltme sadece dostlar. Çünkü ihraç ediyoruz. İhraç edilince belli bir kar matrajı olması lazım. Buna istinaden dövizde düzeltme oldu. Piyasada esas beklediğim e, Mart fiyatları. Artık indirimler yaptılar, şey yaptılar. Mart'ta da göreceğiz bakalım esas fiyatları. Şunun da altını çizin, fiyatlar düşüyor. Bu kimse inkar etmesin. Geçen sene iki bin yirmide yaşadığımız Ö T V krizi diye adlandırıyoruz ya, devletimiz yapmış oldu. Aslında orada indirim de vardı dostlar. Bunu kimse anlamadı. Fiyat Egea yüz yirmi lira, yüz otuz lira. Bu indirim işte o matrağa takılanlar. E, devletimiz bir de indirim yaptı. Ama geçen sene arz talep dengesizliği olduğu için o balon vardı, şişirdiler spotçular. O balon da patladı. Allah'a emanet olun. Başınızı ağrıttıysam özür dilerim. Sizden ricam videomu baştan sona kadar izleyin. Yeni videolarım gelecek inşallah. Çünkü geçmişte yaşadığım kazık ve tecrübeleri sizlere aktaracağım. Onları tek videoda yapamayacağım. Şunun onun hazırlığını yap- yapıyorum. Kendi başıma. Yani çok fazla bir enstrüman da kullanmak istemiyorum. Natural olmak istiyorum. Birebir sizlere paylaşacağım inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum. Hangi zaman diliminde izliyorsanız Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videolarımı izleyin sonuna kadar. Rica ediyorum.